Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı 126 general ve amiralin atama kararları resmi gazetede yayımlandı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla yayımlanan kararlara göre, Kara Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde görev yapan 72 generalin yeni görevlere ataması yapıldı. Kara Kuvvetleri Komutanlığı atamaları. Buna göre Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda Ege Ordu Komutanı Orgeneral Ali Sivri, 1. Ordu Komutanlığı'na atandı. Korgeneral Kemal Yeni 1. Ordu Komutanlığı'ndan Ege Ordu Komutanlığı'na getirildi. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı atamaları. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda Güney Deniz Saha Komutanı Koramiral Kadir Yıldız, Donanma Komutanlığı'na atandı. Tümamiral Yalçın Payal Harp Filosu Komutanlığı'ndan Güney Deniz Saha Komutanlığı'na getirildi. Hava Kuvvetleri Komutanlığı atamaları. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda ise Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu Hava Eğitim Komutanlığı'ndan Muharip Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na atandı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı Kurmay Başkanı Korgeneral İsmail Güneykaya Hava Eğitim Komutanlığı görevine getirildi.